Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Şimdi ne anlattık? Durum zarflarını anlattık. Zaman zarflarını anlattık. Miktar zarflarını anlattık. Şimdi arkadaşlar yer yön zarfları. Bakın bu önemli, yer yön zarfları. Fiilleri yine zarf diyorsa arkadaşlar fiilleri, fiilimsileri yer yön bakımından belirten sözcükler. Yani zarf istiyorsa hemen bunlara ne yapıyorsun? Bakıyorsun. Şimdi soru aslında bunun temelde sorusu nere sorusudur. Nereye değildir. Temelde soru budur. Nere? Ama günlük hayatta biz nere sorusunu kullanmadığımız için arkadaşlar ne yapıyoruz? Nereye şeklini kullanıyoruz. Ama her nereye sorusuna cevap verene de arkadaşlar yer yön zarfı demeyeceğiz. Şimdi bakın. Şimdi aşamalarımız vardı. Bakın. Neydi? Birinci aşamam. Tekrar tekrar bastıra bastıra anlatıyorum ama hani buna dikkat edin. Fiil, fiilimsi. Birinci aşamam bu. İkinci aşaman buna soracağın sorular. Buna soracağın sorular. Yani mesela fiil fiilimsiye şöyle yapayım. Burada bir yine hatırlatma tekrar etmiş olalım. Dikkat edin diye söylüyorum arkadaşlar. Fiil fiilimsiye nasıl sorusunu sordun. Fiil fiilimsiye ne zaman sorusunu sordun. Fiil fiilimsiye ne kadar sorusunu sordum. Bakın farklı farklı renklerle. Yalnız soru sorduğum yer aynı bakın. Burada herhangi bir değişiklik yok. Fiil fiilimsi dedim. Bu birincisi arkadaşlar. Şimdi dikkat. Birincisi dedim. Yani renk, kalemin renginin farklı olması kafanızı karıştırmasın. Aynı rengi yine kullanayım. Evet. Buna bir diyeceğiz. Evet. Bir. Birinci aşaman fiil fiilimsiyi buluyorsun. İkinci aşaman, bunu kahverengiyle genelleyelim şöyle. İkinci aşaman soruyu soruyorsun. Ve üçüncü aşaman ne? Verilen cevaplar. Buraya da şöyle bir altını çizelim. Verilen cevaplar. Şimdi arkadaşlar bakın. Fiil fiilimsi soru soracağın yer, Burası. Nasıl sorusunu sordun. Nasıl sorusunu sordun. Sana cevap veren kelime. Buraya yazayım. Cevap veren kelimeler diyeyim. Nasıl sorusunu sorduğun için fiil fiilimsiye soru sorduğum yere aynı bakın. Hepsinde aynı. Nasıl sorusunu sorduğun için durum zarfı olur. Bu bir. Evet. Bu önemli. 1 2 demeyelim de kafanız bulanmasın. Sonra ne zaman sorusunu bakın soru tipim değişiyor. Fiil fiilimsiye soruyorsun. Bu sefer sana ne cevap veriyor? Zaman zarfı cevap veriyor. Dikkat. Sonra bakın yine fiil fiilimsiye ne kadar sorusunu soruyorsun. Bu sefer miktar zarfı cevap veriyor. Bakın soru sorduğum yer aynı. Muhatap olduğum yer aynı. Fiil fiilimsi. Sadece soru tiplerim değişiyor. Soru tiplerim değişince konu da değişiyor. Durum zarfı, ne zaman zaman zarfı, ne kadar miktar zarfı diyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir hatırlatma yapalım. Aşağı, yukarı, ileri, geri, içeri, dışarı, öte, beri. Burada size çok önemli bir not. Arkadaşlar, yön bildiren sözcük, bunu silelim. Yön bildiren sözcük ek almayacak. Ek almayacak. Bu arkadaşlar hayati bir not. Hayati bir not. Hem yer yön zarflarında hem de arkadaşlar ögelerde zarf tümleci ve dolaylı tümleç olayı var arkadaşlar. Onu göstereceğiz. Orada sizin hayatınızı kurtaracak bir not. Bunu unutmuyorsun. Yön bildiren sözcükte arkadaşlar yön bildiren sözcük ek almayacak. Bu aşağı, yukarı, ileri, geri, içeri, dışarı, öte, beri. Aşağıya, yukarıya, ileriyi, geriden, içeriden, dışarıda, öteye, beriye gibi ek olmayacak. Mesela bazen sınavlarda soruluyor. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde geçen yön bildiren kelimelerin hangisi tür yönüyle farklıdır ya da farklı görevdedir diye sorular geliyor arkadaşlar. Dikkat edelim buna. Evet. Şimdi bakalım. Evet. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Zarf arıyorsun. Hemen ilk muhatap olduğun ne yapıyorsun? Yeri buluyorsun. Muhatap olduğun yeri buluyorsun.
Evet, muhatap olduğumuz yeri bulalım. Çıkalım. Evet, birinci aşama fiili buluyorduk. Giren, birinci aşama fiilimsiyi buluyorduk. Burada fiil ve fiilimsiyi buluyorduk. Çıkmadan, madan, meden, zarf fiil, fiilimsiyi buluyorduk. İnelim, fiilimsiyi buluyorduk. Evet, birinci aşamam tamam. Yer yön zarfı arıyorum. Sorum ne? Nereye? Aslında neredir ama nereye? Bak bu üç aşamaya dikkat et. İkinci aşamam, sorumu buraya yazıyorum en üstte. Nereye? Buna ikinci aşama diyelim. Dışarı. Bu soruyu pardon. Hemen ne yapalım? Önce kademe kademe gidelim ki kafanız bulanmasın. Evet. Nereye sorusunu soruyoruz. Nereye çıkalım? Nereye giren? Nereye çıkmadan? Nereye inelim? İkinci aşamam. Sorunu sor. Birinci aşamam fiil fiilimsileri bul. İkinci aşamam nereye sorusunu sor. Üçüncü aşama cevap veren sözcüğü yuvarlak içine al. Bu çok önemli. Cevap veren sözcüğü yuvarlak içine al. Nereye çıkalım? Dışarı. Nereye giren? İçeri. Nereye çıkmadan? Yukarı. Nereye inelim? Aşağı. Bakın cevap veren sözcükleri yuvarlak içine aldım. 4. Bunlar ek almış mı almamış mı ona bak. 1. Fiil fiilimsi bul. Yer yön zarfı arıyorsan. 2. Sorunu sor. 3. Cevap veren sözcüğü yuvarlak içine al. 4. Bunlar ek almış mı almamış mı ona bak. Dışarı ek yok. İçeri ek yok. Yukarı ek yok. Aşağı ek yok. Ek yoksa doğrudan yer yön zarfı diyebilirsin. Evet, yer yön zarfı diyebilirsin. Evet, devam edelim. Nereye sorusuna yanıt alabiliyoruz. Fakat aynı zamanda yer yön zarfı fiilin yanına gelmeli ve ek almamalıdır. Evet, burada da yine vermişiz arkadaşlar. Ek almayacak diyoruz. Peki hocam, ek alırsa ne olur? İsimleşir arkadaşlar. Şimdi burada bakın bunu gösterelim. Evet. Dikkat! Bu hayati bir nottur arkadaşlar. Yer yön bildiren sözcükler isim çekim eki alırsa isim olup zarf özelliklerini kaybederler. Yer adı olurlar. Nereye sorusuna yanıt verseler de bu onları zarf yapmaz. Bak, inelim geliyorum. Fiil mi? Fiil.
Nereye inelim? Sorunu sor. Nereye inelim? Nereye geliyorum? Bakalım cevap veriyor. Nereye inelim? Aşağıya. Nereye geliyorum? Dışarıya. Yalnız bunlar arkadaşlar ek aldığı için, bakın şunları aldığı için artık bunlar isimdir. En başlarda söyledik. Ne dedik? Zarflar ve sıfatlar isim çekim eki alırsa isimleşir demiştik arkadaşlar. Evet. Devam edelim. İçeri. Kalemimizin rengini değiştirelim bir. İçeri, dışarı, ileri, geri gibi sözcükler fiili etkilerse ve fiilimsiyi belirtirse zarf olur. İsmin yanına gelerek ismi etkilerse sıfat olur. Evet. Baktığınız zaman kat ve sokak. Ya şimdi burada şöyle bir şey var. Hani hep bahsediyorum. Buradaki kat kelimesi isim. İsimle muhatap olan sözcükler kafadan neydi? Zarftı zaten. Bir de hani hangi diye bir soru yok. Şimdi sen burada aşağıyı bulmak için hangi sorusunu sorman lazım. Hangi kat, hangi sokak, aşağı yukarı. Bakın isme sorulan, isme sorulan. Benim ismimi hatırlayın diyordum hep hep hep. Hakan dedim. Hakan. Evet. Hangi, kaç, nasıl? Kaçıncı kaçar da olabilir arkadaşlar. Hangi, kaç, nasıl? İsme soru sorarsa sana ne cevap verir? Sıfat cevap verir. E şimdi burada nereye sorusunu sormuyoruz ki. Hangi sorusunu isme soruyoruz. Sor. Hangi kat, hangi sokak? Aşağı yukarı cevap verir. İsme sordun, hangi sorusu sordun? Sıfat oluyor haliyle arkadaşlar. Dikkat edelim buna. Evet, başka. Şimdi arkadaşlar soru zarflarımız var. Soru zarflarımız. Şimdi biraz önce mesela bahsettik. Tamam. Mesela şeyleri bulmak için, durum zarflarını bulmak için nasıl sorusunu, zaman zarflarını bulmak için ne zaman sorusunu, miktar zarflarını bulmak için ne kadar sorusunu, ondan sonra nereye sorusu. Şimdi bunlar arkadaşlar tabi her zaman zarf, nereye sorusu için söylüyorum. Her zaman zarf olmaz arkadaşlar. Bu nereye sorusu soru zamiri olacak. Şimdi bakalım örnekler üzerinden gidelim. Daha net anlayacaksınız. Bizi ne zaman arayacaksın? Ne zamanı kafadan arkadaşlar zaten soru zarfıdır. Nasıl? Evet. Dikkat et. Bak fiilleri, fiilimsileri. Yani soru zarfı olsa bile nedir? Soru kelimeleri neyle muhatap olacak? Fiil veya fiilimsiyle muhatap olacak. Bu da Fiilimsi. Çalışmadın. Fiil. Gelmemiş. Niye gelmemiş yemeğe? Fiil. Ne kadar kazandım? Fiil. Bakın fiil ve fiilimsilerle muhatap oluyor. Ne zaman sorusu? Kafadan. Kafadan her zaman soru zarfıdır diyebilirsiniz. Nasıl? Fiille muhatap oluyorsa zarftır. Soru zarfıdır. Nasıl araba, nasıl ev, nasıl öğrenci isme sorarsa soru sıfatı olacak. Yani sıfatlı zarflı ayıran arkadaşlar isimle muhatap oluyorsa zarf sıfattır. Fiille muhatap, fiilimsiyle muhatap oluyorsa zarftır diyeceğiz. Burada fiilimsiyle muhatap oluyor zarf. Evet, yine niçin her zaman zarftır. Yani soru zamiri de olmaz, soru sıfat da olmaz. Niye? Evet, niye kelimesi de yine soru zarfıdır arkadaşlar. Ne kadar kelimesi, dikkat edin. Mesela ne kadar iş kaldı diye sorarsan, mesela çok iş diye cevap gelir. Fazla iş diye cevap gelir. Ne kadar isimle muhatap oluyorsa soru sıfatıdır. Ama buradaki gibi ne kadar kazandın dediği zaman çok kazandın, mesela az kazandın dediği zaman da nedir? Fiille muhatap olduğu için soru zarfıdır. Dikkat edin. Ne kadar sorusu fiilimsiye soru soruyorsa soru zarfı. Ne kadar sorusu isme soru soruyorsa soru zarfı, soru sıfatı olacak. Dikkat edin. Evet. Evet, bir geri gelelim. Şimdi yanıt zarf görevli bir sözcükte soru da arkadaşlar soru zarfı görevindedir. Şimdi dikkat dediğimiz bir şey, ne sözcüğüne dikkat edin. Ne kelimesi arkadaşlar biraz gıcık bir sorudur. Yani ne sorusu gıcık bir sorudur. Niye? Hem soru zamiri olabilir, hem soru sıfatı olabilir, hem soru zarfı olabilir arkadaşlar. Peki hocam ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Onun için çok sorulan bir soru tipidir ne sorusu. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Şöyle ayırt edeceğiz. Ne aldım bana dediği zaman 1. N'nin yerine at bir isim getir. Herhangi bir isim. Mesela ne aldım bana oradan? Hediye aldım oradan. Bahsetmiştik gerçi bundan zamirlerde falan. Yine orada detaylı bir şekilde anlatmıştım ama yine anlatıyorum. Hediye aldım bana oradan. Ne bileyim işte kalem aldın, kitap aldın, elma aldın falan. Herhangi bir isim. Hediye isim değil midir? İsimdir. Elma, armut falan desen de isimdir. Ne o zaman ismin yerini tut için soru zamiridir. Bak ismin yerini tut için zamir. İsmin yerini tutuyor. Ne soru kelimesi mi? Evet, soru zamiri. Tamam, bilginiz olsun. İsmin yerini tuttuğu için zamir.
Ne gün görüşelim? Neyi at? Hatırlayın, hangi kelimesi eksiz kullanıldığı zaman cümlede hangi şekliyle? Ek almamış şekliyle kullanılırsa ne oluyordu? Soru sıfatı oluyordu. Hangi gün görüşelim? Mesela bak, ne tür müziklerden hoşlanırsın? Ne tür? Hangi tür müziklerden hoşlanırsın dediğin zaman ne oluyor? Soru sıfatı oluyor arkadaşlar. Çünkü hangi kelimesi eksiz neydi? Eksiz sıfattı. O zaman hangi ne'nin yerini tutuyorsa o zaman ne de soru sıfatıdır. Bilginiz olsun. Ne bağırıyorsun yine? Neyi at? Yerine niçin koy? Niçin her zaman soru zarfıdır. Bak, neden, niçin, ne zaman, ne kadar. Bu dörtlüye dikkat edin. Bunlar her zaman niye kelimesini alabilirsiniz. Soru zarfıdır. Başka yerlerde aramayın arkadaşlar. Niçin kelimesi ne'nin yerini tuttuğu için ne de soru zarfıdır. Ne bağırıyorsun yine? Niçin bağırıyorsun yine? Mesela ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Niçin ağlarsın benim zülfü siyahım olduğu için arkadaşlar soru zarfıdır. Neden ve niçin bakın sabit neydi? Neden ve niçin soru zarfıydı. Ne yapıyorum? Sağlama yapıyorum ya. Çok zor bir şey değil. Hangi kelimesi de sabit soru sıfatıydı. Ne? Hanginin yerini tutuyorsa ne de soru sıfatı. Ne? Neden, niçin? Kesin soru zarfıydı neden, niçin. Onun yerini tutuyorsa ne de soru zarfıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Bunlara dikkatli çalışın arkadaşlar. Bunlar karışabilecek bilgilerdir. Türkçe aman kolay falan demeyin. Yani Allah muhafaza ters köşe yapar. Evet. Yine neden, niçin, niye, ne diye gibi sözcükler birbirlerinin anlamlarını karşılayabilir. Hepsinin yanıt olarak çünkü ile başlayan yanıtlar verilebilir. Dolayısıyla zarf olurlar diyoruz arkadaşlar. Yine bir alt bilgi. Evet, soru anlamı zarflar nasıl sağlanır? Hani aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı farklı bir türle sağlanmıştır? Soru anlamı zamirle sağlanmıştır. Soru anlamı sıfatla sağlanmıştır. Soru anlamı zarfla sağlanmıştır gibi neler var arkadaşlar? Soru tipleri var. Bakalım şimdi nasıl oluyormuş bu iş arkadaşlar. Bizi görmeyen, hadi önce bilgimizi okuyalım. Soru anlamı nasıl sağlanmıştır? Soru tarzı zarflarda da karşımıza çıkmaktadır. Dikkat etmemiz gereken yanıtın zarf olup olmadığıdır. Şimdi bizi görmeyen ne zaman? Şimdi dedim ki ne zaman her zaman soru zarfıdır. Gördüğün zaman doğrudan soru zarfı diyebilirsin. Ne zaman geleceğini biliyor musun? Evet. Şimdi bakın dikkat edin. Bunu da bastıra bastıra defalarca söyledim. Soru zamirlerinde söyledim, soru sıfatlarında söyledim. Yine söylüyorum. Mesela şurada ne zaman sorusunu gördün mü? Ne zaman sorusunu gördün mü? Bak kimi gördün mü?
Ne zamanı gördün mü? Şimdi bakın. Önce dikkat. Burada bir, eğer cümlede mi edatı varsa bu konuyu çok iyi bileceksiniz. Mesela soru kelimesi ne zaman, ne zaman, ne zaman. Şimdi mi soru edatı varsa tüm soruların hükmü biter. Yani cümle içinde dediğim gibi 100 tane soru kelimesi olsun arkadaşlar. Mi geldiği zaman mi edatı, m, mi, mu, mu olabilir. Bunun hiçbir hükmü kalmaz. Soru edatıyla sağlanmıştır dersin. Ezer yani mi tüm soruları ezer. Dikkat. 2. Bakın hep anlatıyoruz ama size dikkat edeceğiniz bir şey. Bakın burada bir fiilimsi var. Her fiilimsi bir yan cümledir. Bu sorular yan cümlenin solunda kalmış. Asıl aslında arkadaşlar aslında soruyu aslen bize sorduran, yani şu sondaki soru işaretlerini koyduran, şuradaki soru işaretlerini koyduran temel cümle dediğim, yani şu biliyor, söyledi, belirledin. Buna sorulan sorulardır. Yani temel cümle olan sağdaki asıl yüklemdeki sorudur arkadaşlar. Bunu bu belirler. Dikkat edin. Şimdi burada geleceğini, bu buna soru soruyor. Ne zaman geleceği, ne zaman geleceği, ne zaman geleceği. Fiilimsiye soru soruyor. Yani yan cümleye soru soruyor. Şuradan bir çizgi atalım. Buranın bir hükmü yok aslında. Hüküm bu tarafta, sağ taraftadır arkadaşlar. Evet, şurayı biraz temizleyelim. Tekrar yapalım şöyle. Çizim çok, bura bayağı bir kararlandı. Şimdi biliyor ana yüklem. Söyledi ana yüklem. Belirledin ana yüklem. Bakın. Bunu etkileyen sorular şu soru işaretini koydurur. Burada biliyoru etkileyen mi edatı olduğu için soru edatıyla sağlanmış. Buradaki söylediği kim etkilediği için kim sağlamış. Hangi gün belirledin diyor, hangi arkadaşlar etkilemiş. Şimdi mi neydi? Edattı. O zaman soru edatıyla sağlanmış. Bu soru işaretini koyduran soru edatı. Kim her zaman neydi? Kimi ek alsın almasın gördüğün zaman soru zamiri diyeceksiniz demiştim. O zaman zamir, soru zamiriyle sağlamış. Hangi biraz önce söyledim. Eksiz olduğu zaman neydi hangi? Bu şekilde soru sıfatıydı. Peki hangi ek alırsa ne oluyordu? Artı.
Şöyle yapalım. Şimdi silelim. Evet. Hangi artı ek alırsa ne oluyordu? Soru zamiri. Hangisi, hangileri, hangimiz diye sorsaydı, hangisi belirledi olsaydı mesela soru zamiri olacaktı. Ama hangi ek almadığı için soru sıfatı oluyor arkadaşlar. Evet. Buna dikkat edin. Ya burada en çok kafanızı bulandıracak olan şu mi'dir arkadaşlar. Mi varsa cümle içindeki tüm sorular iptaldir. Çünkü ÖSYM genellikle bunun üzerinden soru soruyor. Dikkat edin. Evet. Olasılık zarfları arkadaşlar. Olasılık zarfları herhalde, belki, galiba, sanırım gibi kelimeler hani bir soruya falan cevap vermiyor arkadaşlar genelde. Ondan dolayı bazı öğrencilerimiz hocam bu ne zarfı falan diyor. Bunlara biz olasılık zarfları diyoruz arkadaşlar. Fiillerin anlamına olasılık katan zarflardır. Belki güneş bir gün ikimiz için doğar. Bak şimdi doğar fiil. Şimdi sen zarf arıyorsun ya. Bakıyorsun ne zaman doğar? Bir gün. Tamam hadi onu aldık. Ama bak belki cevap vermiyor. Ne kadar? Nasıl doğar? Yok, cevap yok yani. Belki cevap vermiyor. Belki cevap vermiyor. Hani var. Bunların cevapları burada olabilir. Niçin doğar? İkimiz için doğar. Ne zaman doğar? Bir gün doğar falan gibi sorular var. Ama belki'yi bulduracak bir soru yok. Belki arkadaşlar nedir? Olasılık zarfı. Arkadaşlar birçok zarf var. Size müfredat olarak öğretilmiyor. Mesela umma zarfları dediğimiz zarflar vardır. Umma zarfları. Maşallah, keşke, inşallah gibi zarflara umma zarfı denir. Daha başka mesela ne var? Şimdi belgisiz sözcük türü olarak belgisiz zamir var, belgisiz sıfat var ama belgisiz zarf da var. Aşağı yukarı, hemen hemen gibi kelimeler arkadaşlar nedir? Bunlar da belgisiz zarftır. Ama müfredatınızda yok. Yani ister KPSS olun, ister YKS olun arkadaşlar. Bunlar müfredatınızda olmayan konular. Kesinlik zarfları arkadaşlar. Şüphesiz, asla, hiç, elbet, mutlaka gibi kelimeler kesinlik zarfı olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Yine sizlere pek öğretilmeyen zarflardan biridir kesinlik zarfları. Asla <clears throat> vazgeçme arkadaşlar. Yine bakın fiille muhatap oluyor. Yani bunları buldurucu sorular yok. Anlamlarından gideceksiniz ve fiille muhatap olup olmadığına bakacaksınız. Öylelikle rahatça bulabilirsiniz bunları arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Üstünlük zarfları. Evet, buna miktar zarflarında değindim, değindim, değindim. Ama hani işte şu zaman bu zaman anlatırız diyordum. Evet, geldik şimdi. Hatırlarsanız orada şöyle kelimeler yazdım. En, daha, fazla, çok, epey, oldukça gibi kelimeler. Şu ikisi ÖSYM, şu ikisini dedim orada da arkadaşlar. Üstünlük. Biz bunlara derecelendirme zarfı da deriz arkadaşlar. Ben yine de yazayım buraya. Derecelendirme zarfları da diyoruz arkadaşlar bunlara, derecelendirme zarfları. En daha iyi kullanıyor. Yani pek çoku da kullanır ara sıra. Fazlayı da kullanabilir ama hani daha çok başvurduğu kısım kelimeler en ve dahadır arkadaşlar. Şimdi dikkat. Bakın. Orada yine bir alta bir şey yazmıştım. Demiştim ki fiil ve fiilimsiyle muhatap olan, fiil ve fiilimsiyle muhatap olan sözcükler neydi? Arkadaşlar miktar zarfıydı. Ne kadar sorusunu demiştim. Fiil fiilimsiye sor. Ancak sen zarfa, sıfata ve adlaşmış sıfata ne kadar sorusunu sorarsan dedim, sana derecelendirme yani üstünlük zarfı cevap verecek dedim. Şimdi bak bu yolu izleyelim mi? Bir, zaman kelimesi nedir? İsimdir. Doğru mu? Evet. Zaman kelimesi isim. Şimdi kitap isim mi? İsim. Tamam. İkinci aşamaya geçiyoruz. Nasıl zamanlar? Başarılı zamanlar. Sıfat. Nereye soru sordum? İsme. İsimle muhatap olduğu için sıfattır. Kitap. Ne kadar kitap? Bak ne kadar sorusunu isme soruyorum. İsme. Fiile sorsaydım, fiilimsiye sorsaydım zarf diyecektim. İsme sorduğum için fazla kelimesi sıfat. Evet. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Ne kadar sorusunu nereye soruyorum? Sıfata ve sıfata soracağım. Bakın sıfat sıfat. Sıfata soruyorum ne kadar sorusunu. Ne kadar başarılı? Daha. Ne kadar fazla? En. Zarfa, sıfata ve adlaşmış sıfata sorulan ne kadar sorusu derecelendirme üstünlük zarfı olur arkadaşlar. Evet, önemli bir bilgiydi. Buna dikkat edin. Yani ne kadar sorusunu sorduğunuz yer zarf olmayabilir. Yineleme zarfları yine bir daha, ikide bir gibi kelimeler arkadaşlar.
Nedir? Yineleme zarfı olarak karşımıza çıkar. Gerçekleştirilen eylemin tekrarlanacağını bildiren zarflar arkadaşlar. D bağlacı cümleye yineleme anlamı katabilir. Bu hafta da okula gidemedim dediği zaman diğer haftalar gibi arkadaşlar tekrar edilen bir durumu, mesela bugün de deneme yapacağız falan dediği zaman yine denemenin tekrar edeceği anlamı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Zarflarda pekiştirme. Şimdi pekiştirme olarak arkadaşlar bembeyaz, paramparça, sırılsıklam bunlar nedir? MPRS ile yapılan MPRS ile tertemiz, sapasağlam, ne bileyim kapkara, yemyeşil gibi atıyorum. Neler arkadaşlar? Pekiştirmeler. Evet, bunlar pekiştirmiş. Peki neyle muhatap oluyorlar? Dikkat edin. Neyle muhatap oluyorlar? Olmuştu, olmuş, ıslam. Ama bakın pekiştirilmiş kelime, pekiştirilmiş kelime fiille muhatap olduğu için pekiştirilmiş zarf diyoruz bunlara arkadaşlar. Evet. Zarflarla ilgili önemli arkadaşlar, zarflarla ilgili önemli noktalar var. Onları da durum zarfı, miktar zarfı, yer yön zarfı falan gibi kelimeler cümlede zarf tümleci olurlar arkadaşlar. Hızla durum zarfıdır tür olarak. Bakın tür olarak ama öge olarak ne zarf tümleci oluyor arkadaşlar. Bu durum zarfı iken tür olarak, öge olarak da bu başka bir konu tabi. Zarf tümleci olur. Aynı değil bunlar. Yani tümleci olacak diye bir kaide hani olabilir mi? Olmayabilir. Dikkat edin buna arkadaşlar. Yani uç noktalarda olmayabilir. Bilginiz olsun. İstisnai durumlar. Zarf fiiller cümlede zarf görevi görür arkadaşlar. Evet, baktığınız zaman fiilimsi zarf fiilimsi arak erek ne oldu cümlede? Zarf görevinde kullanmış. Nasıl geliyor? Koşarak durum zarfı olmuş. Ayrıca zarf tümleci görevindedir. Zarflar cümleye üleştirme, bölüştürme, sınırlama anlamı katabilir. Üçer üçer geçiyor dediği zaman üleştirme zarfı, artık bir kenara bırakmalısın dediği zaman artık bundan böyle sınırlama zarfı. Dediğim gibi sadece 4-5 tane zarfımız yok arkadaşlar. Size temel olarak okullarda, derslerde falan 5 tane zarf anlatılıyor. Bilemedin 6 tane anlatılıyor ama bakın ne bileyim sınırlama zarfı, üleştirme zarfı, ondan sonra umma zarfları gibi arkadaşlar zarflar vardır diyoruz. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani bir sonraki dersimizde edat, bağlaç, ünlem gibi konuları anlatacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.